Konut kira fiyat endeksinde Türkiye açık ara farklı.
Üf. Maşallah.
Bakar mıyız grafiğimiz?
Açık ara derken açık aranın da açık arası herhalde.
Ya yok, hepsini toplasan anca orana ulaşacak herhalde.
yirmi dokuz. K C yirmi dokuz arkadaşlar.
Bak kimler var?
Şam heyetini geçiyoruz. Ha.
Sonra kim var? Litvanya var. iki yüzlerin altında endekste değil mi?
Litvanya.
E, Litvanya, İrlanda yine öyle.
Evet. İrlanda. İzlanda.
İzlanda, Birleşik Devletler, e, Avusturya, Çekya, e, Güney Afrika, Portekiz, Belçika, Hırvatistan, Norveç, Slovakya Cumhuriyeti, İsveç, Avrupa Bölgesi, Danimarka, İspanya, Kore, Fransa, Japonya.
Amerika. Avusturya. Evet.
Baktığın zaman bu ülkeler neredeyse yani iki yüz ila yüz bandında ilerlerken bizdeki rakam ne?
Ben de sana bir soru sorayım o zaman burada.
Tabii. Birbirimize soru sorabiliriz bu arada. İzin almamıza gerek yok.
Bu <laughs> bu, bu ülkelerin hangisinde Türkiye kadar mülteci var veya Türkiye'nin yarısı kadar mülteci var?
Aa bak bu çok güzel bir soru ha.
Ya stratejik soru.
Çok güzel. Ama sen benim gelmek istediğim noktayı rol çalıyorsun, ben gidiyorum.
<laughs> Tamam. Buyurun hocam.
Gerçekten ben yönetimi burada <laughs> göreve davet ediyorum.
<laughs> Evet.
Şimdi bakalım senin bu söylediğin.
Bakalım hocam.
Hatta hiç bu ülkeler arasında hiç böyle göçmen böyle e, var mı senin söylediğin? Var mı? Hiç var mıdır mesela?
Dur bakayım hocam tekrardan şey olmasın.
Bir varsa böyle toplu iğne falan gibi arıyoruz büyüteçle mi? Hubble teleskopuyla falan baksak bile bulabilir miyiz?
Amerika Suriyeli yoksa ama Amerika'da herkes var.
Var yani çok yok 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 değil.
Katalım mı? Gerek yok. Herkes var orada.
Doğru bir örnek değil.
İran'da var, şeyde var.
Katıl yok.
Evet. Değil.
Doğru bir örnek değil.
Geçelim. Geçelim. Norveç e, yok mu dedik.
Zorla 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 kendini ya.
İsveç. Dur hocam zorluyor. İspanya biraz aldı ama çok değil. İtalya falan oralar. İtalya yok bak. Mesela İtalya olsa İtalya'yı seçerdim. İtalya'da biraz var. Yok hocam.
Hmm, güzel. Şimdi gelelim konumuza. Geri dönmezler dedin sen değil mi?
Ben dönmezler diyorum.
Şimdi sana kızanlar niye kızıyor biliyor musun? Ya dönsünler niye öyle diyorsun ya diyorlar sana.
Keşke. Keşke dönseler.
Şimdi tamam mı? Bak kira endeksine bakar mısın?
Vatanlarına dönsünler.
Şimdi asgari ücret ne kadar oldu Koraycığım?
Ee, yirmi iki bin yüz dört.
yüz dört. Önceden ne kadardı? on yedi bin falan küsur.
on yedi bin küsür.
Yani yüzde çok az bir şey. Yüzde yirmi beş otuz ne kadar? Çok az bir şey.
Az, çok az.
Emekli maaşları keza yüzde e, yani yanlış olmasın da yüzde on yedi kırk sekiz mi?
Çok az, o da çok az hocam.
Öyle bir çok az bir artış oldu.
Evet.
İşte on iki bin beş yüz falan on dört bin beş yüz falan filan oluyor. Şimdi kira artışı bu kadar olmuşken, kira böyle yükselmişken bu kadar bak dünyada burada lideriz yani açık ara. Şimdi bizim vatandaşımızın aldığı maaşa bakıyoruz. E şimdi buraya gelen yabancılar dolar bazında diyor ki tamam tutarım diyor kiraya, şu kadar kira veririm diyor.
Tabii.
Ev sahibinin işine geliyor mu?
Geliyor.
Sonuç ne oluyor görüyor musun?
Daha enteresanı söyleyeceğim. Söyle hocam. Evet.
Sonuç bu. Evet söyle.
Daha enteresanı söyleyeyim sana.
Evet.
Bak ben biliyorsun çok böyle hani bakıyorum sağa sola geziyorum.
Seni bugün çok rahat gördüm ha.
Yok çok iyi. <laughs> sen, sen dedin ya hocam.
Evden mutlu çıkmışsın kesin yani. <laughs>
Yok söyledin ya. E, hani ondan dolayı mesela gir dediğin için giriyorum buralara. Aslında çok zamanda çok girdik. Yani YouTube'dan falan çektiğimiz videolarla çok girdik de e, anlayana dinleyene.
Tabii canım tabii.
Hocam bak bir evi bir Suriyeli aile tutmuyor.
Evet.
Merak eden varsa Ben gelsinler onları gezdireyim. Fatih'te, Aksaray'da, Bağcılar'da, Esenler'de, Zeytinburnu'nda gezdireyim.
Esenyurt'ta.
Tek tek onlara göstermezsem namerdim. Bak bu kadar da kesin konuşuyorum.
Nasıl, nasıl oluyor? Nasıl oluyor bu iş?
Nasıl oluyor ben sana söyleyeyim. Bir giriyorsun içine. Ben yaşadım ya. Alt kat benim alt katım. Abi bir sesler geliyor, bir gürültü. Lan ne oluyor arkadaş? O, hocam bir indik ki beş aile var.
Kalabalık. Birkaç aile bir arada oturuyor.
beş aile. Ya siz burası sığınmaya mı? beş aile. Her yerde aynı sorun. Bak bizi izleyen vatandaşlar varsa e, sağında solunda her yerde. Ben çok nadir Suriyeli bir aile, normal. Normal bir aile. İşte iki üç çocuğu var neyse, karı koca. Eyvallah bak bir şey demiyorum. Ama hep iki aile, üç aile, hatta bekarlara veriyorlar bir de hocam bak aile de değil. Mesela dokuz tane adam bir evin içinde kalıyor.
Hmm, gibi.
Çok var böyle. Şimdi kirayı öyle böl. Bizim aile mesela normal vatandaş, Türk vatandaş gidip normal bir aileyle kalacağı kira, atıyorum örnek veriyorum hocam. yirmi bin lira değil mi mesela? Az da söylemiş olabilirim ama tam piyasayı tam bilmiyorum, çok değişken. yirmi bin lira verdi bizim Türk aile.
Evet.
Kalacak.
Evet.
Öteki diyor ki sekiz tane erkek. Biz diyor kırk bin lira verelim.
E tabi onlar beşer bin lira verecek.
Onlara koymaz ki. Tek tek tabii aynen öyle.
Yani T L bazı Türk lirası beşer bin lira verecek.
Bravo. Anladın mı hocam?
E bu da e şimdi yani o yüzden geri dönmeleri ki herkes kendi vatanına, topraklarına barış içerisinde dönsün.
Buna itiraz eden varsa gezdireyim gelsinler.
Hiç kimsenin, hiçbir devletin, hiçbir milletin toprakları işgal altında olmasın, sömürülmesin.